Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tablo gibi, resim gibi salatayla karşılıyorum. Pancar salatası. Gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar sizinle çok güzel bir salata tarifim var. Onu yapacağım. Hem besleyici, hem doyurucu, hem sağlıklı. iki adet pancarım var arkadaşlar. Kırmızı pancar. Haşlanmış bir su bardağı nohudum var. Bir limon suyum var. Bir fincan zeytinyağım var. Bir elmam var. Yeşil elma. Bir kapya biberim var. Maydanozum var. Burada da kullanacağımız turşularımız var arkadaşlar. Kendi vurdum. Şimdi bunun doğramasına geçeyim. Arkadaşlar pancarlarımı şekil vericiyle doğruyorum böyle. Siz ister düzle doğrayın. Çok büyük olmayacak şekilde, çok kalın olmayacak şekilde. Şekil bu arkadaşlar. Çok lezzetli, çok sağlıklı. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Ben bunu Ramazan sofrası için hazırlıyorum. Her zaman için yapabileceğiniz bir diyet yapanlar da yapabilir. Arkadaşlar tavamı alacağım. Tavamızı ısıttık. Arkadaşlar şimdi üzerine koyuyorum. İkisi gitti. Burada iki buçuk su bardağı su var arkadaşlar. Onu da koyuyorum. Bir güzel bunu haşlayacağız. Pişene kadar bu pişsin arkadaşlar. Ağzını kapatalım. Diğer malzemeleri ben hazırlayayım. Pişenden sonra görüşürüz. Arkadaşlar pancarlarımız bir güzel haşlandı. Pişti. Bakın suyunu da çekti. Hiç su da kalmadı. Şöyle bir çatal yardımıyla da bakın arkadaşlar. Bakın. Lokum gibi oldu. Arkadaşlar buradaki doğradığım malzemeleri kenara alıyorum. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Şimdi bu soğusun arkadaşlar. Diğer malzemeleri katarken görüşürüz. Arkadaşlar pancarımız da bir güzel soğudu. Şimdi malzemelerini katma zamanı. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi sıvı yağımıza arkadaşlar zeytinyağı yarım fincan, yarım limonun, bir limonun suyunu da içine koyuyorum.
Kendime göre de tuzunu atıyorum. Bir çay kaşığı kadar. Onu şöyle kenara alayım. Malzemeleri karıştıralım. Hem besleyici hem sağlıklı arkadaşlar. Mutlaka yapın. Şimdi nohutunu ilave ediyorum içine. Bakın hemen rengine. Arkadaşlar burada iki tane turşu var, maydanoz var, elma var, kırmızı kapya biber var. Onları saymıştım. Onları da ilave ediyorum. İnsanın görüntüsü bile doyuruyor. Şöyle bir karıştırayım. Ondan sonra sosunu dökelim. Şimdi yağsını, sosunu dökelim arkadaşlar. Bir güzel harmanlayalım. Bu kadar kolay. Bu kadar da güzel oldu. Arkadaşlar şimdi servis tabağına alayım bunu. Nasıl görünüyor? Harika oldu. Arkadaşlar servis tabağıma aldım. Nasıl olmuş? Vallahi görüntüsü bile çok güzel oldu. Arkadaşlar ben de beyaz susam var. Böyle üzerine sepiyorum. Harika oldu. Arkadaşlar yapmanızı, beğenmenizi, yorum atmanızı istiyorum. Şu güzel tabloyu siz de denemeniz, denemelisiniz. Konuşamadım bir türlü. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevdiklerinizle paylaşmayı. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ettim. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.